P T T,
Başvuruda direk I B A N istiyor. Kasım ayı sonuna kadar iki bin T L ödeniyor. Zorunlu askerlik hizmetini yürüten er ve erbaş olarak askerlik yapan maddi durumu iyi olmayan ve dar gelirli kapsamında değerlendirilen askerin ailesine devlet tarafından destek ödemesi yapılmaktadır. Zorunlu askerlik hizmetini yürüten er ve erbaş olarak askerlik yapan maddi durumu iyi olmayan ve dar gelirli kapsamında değerlendirilen askerin ailesine devlet tarafından destek ödemesi yapılmaktadır.
Eğer ki ailesinin
Geçimini sağlayan kişi askerde ise bu destek ödemesine hak kazanılmaktadır.
Özellikle
De riskli bölgelerde vatani hizmetini yerine getiren bireyin ailelerine belirli şartlar altında devlet tarafından destek ödemesi sağlanmaktadır. Asker ailelerinin sosyal yardımdan faydalanabilmesi için bazı şartları taşıması gerekmektedir. Haneye giren maaş asgari ücretin altında olması durumunda ve bireylerde herhangi bir sosyal güvence olmaması durumunda askerlik maaşı adı altında bu destek ödemesi sağlanmaktadır.
Hükümet
dar gelirli vatandaşa sunduğu destekler ile sosyal devlet olmanın gereğini ispatlamaktadır. Er ve erbaşların ailelerine sunulan bu destek ödemesi P T T tarafından sağlanmaktadır. Yardım ise on iki ay boyunca verilmektedir. Ailede kişi başına düşen gelir asgari ücretin üçte birinden az olması gerekmektedir. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından onay alınan muhtaç asker ailelere bu yardım kapsamında aylık belirli bir ödeme almaktadır. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın muhtaç asker ailesi yardım ödemesi kapsamında P T T tarafından ödenen tutar aylık bin T L'ken hesaplara iki ayda bir iki bin T L'lik düzenli ödeme sağlanmaktadır. Süresine göre on iki aya kadar devam edebilmektedir. Asker ailesine devlet desteği başvurusu. Dar gelirli kapsamında onay alan asker ailesi bakanlık tarafından gelir testiyle belgelenmektedir.
Eğer ki ailenin
geliri asgari ücretin altındaysa bu destek ödemesinden faydalanabilmektedir. Muhtaç asker ailesi yardım ödemesi için başvurular il valiliklerine de ilçe kaymakamlıkları bünyesinde yer alan sosyal yardımlaşma ve dayanışma vakıflarına yapılmaktadır. Başvuru sırasında istenen evraklar: hanenin gelir testi sonucu, ikametgah belgesi, nüfus cüzdanları fotokopileri, askerlik belgesi ile birlikte banka hesap numarası gerekmektedir. Her sene düzenli olarak zamlı ödenen asker ailesine devlet desteği iki bin yirmi üç yılında iki ayda bir iki bin olarak ödenmektedir.
Bu ödemeler
ayın ikinci yarısı itibariyle başlayıp en geç yirmi sekizine kadar hesaplara aktarılmaktadır.